Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. Ve kullu ma qallet ricaluhu ala ve dıdduhu zâkellezî kad nezele. Önce beytimizi okuyuşunu yapalım inşallah. Ve kullu ma qallet ricaluhu ala ve dıdduhu zâkellezî kad nezele. Ve kullu ma qallet ricaluhu ala ve dıdduhu zâkellezî kad nezele. Şimdi izahına geçelim inşallah. Şimdi bu dersimizde ali isnat ne olduğunu öğreneceğiz. Bir de nazil isnat, yani yüksek isnat, düşük isnat ne olduğunu öğreneceğiz inşallah. Yüksek isnat ve düşük isnat. Ve kullu ma, yani ve kullu hadisin ve de ve kullu isnadin ku kallet ricaluhu, yani ricalleri, ravi, ravileri az olan her isnat ala, o isnat alidir, yüksektir. Evet, ne kadar bir senedle karşılaşırsak, senet biliyorsunuz ne olduğunu anlatmıştık. Senet ravi zinciri. O ravilerin ard arda zikredildiği o zincirlemeye, ona senet diyoruz. İşte o silsiletür rical, yani o ravi zinciri ne kadar az olursa o senet ali bir senettir. O isnat ali bir isnattır, yüksek bir isnattır. Ve dıdduhu, bunun zıttı, yani diyelim ki senetteki o rical sayısı, adam sayısı, ravi sayısı bu sefer kalle değil, bunun zıttı yani kesura diyelim çok olursa o zaman zâke, işte odur. Ondan bedel yani ellezî kad nezela, işte o düşük olandır. Ellezî kad nezela, düşük olan isnat, ona düşük isnat diyoruz. Ravi sayısı ne kadar az olsa o isnat yüksek bir isnattır. Alidir, yücedir. Ravi sayısı ne kadar çok olursa, yani onun bu azlığın zıttı, yani ravi sayısı ne kadar çok olursa buna da nazil e, isnat diyoruz. Yani düşük isnat. Bunun mesela normal insan düşünüyor ya, ravi sayısı mesela diyor çok olsa o da yüksek olması gerekiyor. İnsan hatırına böyle, aklına böyle gelebilir. Halbuki öyle değildir. Ravi, mesela diyelim bir hadisi sadece üç kişiden rivayet etmişsin. O zaman ihtimal olarak ele alırsan sadece üç e, ravi e, konusunda sıkıntı ihtimali var. Ama ravi sayısı beş olursa, sekiz olursa o zaman orada sekiz tane e, sıkıntı oluşma ihtimali var. Yani hata ihtimali. Mesela ki üç tane ravinin hata ihtimali az e, çoktur. Yoksa sekiz ravinin hata ihtimali çoktur. E tabi ravi sayısı ne kadar çok olursa hata sayısı ihtimali de artıyor. Hata sayısı ihtimali de artıyor. O yüzden ravi sayıları ne kadar az olursa öyle bir senet o alidir. O yüksektir. Ama ravi sayısı ne kadar çok olursa o senet, o isnat, o da nazildir. Yani düşük bir e, isnattır o. Evet. Hâzâni kısmâni. Bu isnad, e, ali isnad ve nazil isnad, bunlar iki kısımdırlar. Min aksamil hadisi, hadisin kısımlarından iki kısımdırlar. Ve huma, bu iki kısım da şunlardır. Bunlar es-sâlise aşara ve râbi'a aşara. on üçüncü ve on dördüncü kısımdırlar. Mimma zükire, zikredilen fi hâzen nazmi. Bu Manzumetül Beykoniye'de zikredilen kısımlardan on üçüncüsü ve on dördüncü kısımdır. on üçüncü kısım ali, on dördüncü kısımda nazil. Ve huma, bu on üçüncü ve on dördüncü kısımlar şunlardır. El-ali yani el-isnadul ali ve nazilu yani el-isnadun nazilu, bu ikisidir. Evet. Şimdi ravi sayısı az olduğu zaman hata ihtimali de az oluyor dedik. Ravi sayısı çok oldu mu hata sayısı da e, çok oluyor. Hata sayı, e, hata ihtimali de çok oluyor. Hata ihtimali de çok oluyor. Buradan yola çıkarak o zaman peki ali isnat nazil isnattan daha mı sahihtir diyebilir miyiz? Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz. Çünkü ravi sayısından hadisin sıhhati konusuna gelince, bak hadisin sıhhati konusuna gelince ravi sayısıyla alakalı bir durum değildir. O tamamen sıhhat şartlarının o e, e, raviler sika mıdırlar değil mi? Tamamen buna bağlıdır. Burada olabilir beş tane ravi var, o hepsi de sika. Burada üç tane ravi var, üçü de zayıf. E tabii ki de bu kabul edilir mesela. Yani o hadisin kabuliyeti cihetinde o isnadı ali midir, nazil midir buna bakılmaz. Ama e, bu ali isnad, nazil isnad e, bu isnadla alakalı bir durumdur. Yani o hadisin kabuliyetiyle alakalı bir durum değildir. Bazen olur ki mesela burada beş tane de, pardon bu üç tanesi de hepsi sıkadır. Bunun mesela seksen tanesi hepsi zayıftır. O da olabilir yani. O değişebiliyor. Evet.
Ve uluvul isnadi ve nuzuluhu min vasfil isnadi. Yani ve uluvul isnad, nuzul isnad, bunlar min vasfil isnad. Yani biraz e, ibare hoş değil çünkü hem isnadın, e, isnattaki ululuk, isnattaki nuzuluk isnadın vasfıdır. E zaten isnatta diyorsun. O yüzden şöyle bu isnad direkt olmazsa şöyle vel uluvu ve nuzul, buradaki o ululuk, o yükseklik, o e, düşüklük, bunlar min vasfil isnad. Mesela o, o yüksek olması, o yüce olması, bunda düşük olması falan bu isnadın vasıflarındandır. Bu da isnadın e, bu isnadın vasfıdır yani ha. O isnad ya alidir, o isnad ya nazildir yani ha. Evet. İsnadın e, o yüksek oluşu ve de isnadın düşük oluşu falan, bunlar ululuk, o nüzullük, bu min vasfil isnadi, isnadın vasfıdır, özelliğidir. Ve yenkasimul uluvu ila kısmeyni. Bu ulu e, iki kısma ayrılır. Ya adet bakımından alidir, yani yüksektir. Ya da adet bakımından değil de şöyle şurada söyleyeceğiz, sıfat bakımından alidir. Adet bakımından unutmayın. Bak nasıl ali olur? O isnad adet bakımından nasıl ali olur? Eğer ki ravi sayısı az ise, mesela bir hadis, e, aynı hadis başka tarikten gelmiş, bu, buradaki ravi sayısı az, diğerinin daha çoktur. Bak işte hangisinin daha kabul edilir? Ravi sayısı az olan o, o isnadı alidir. İşte adet bakımından ali demek, yani yüksek demek, ravi sayısı az. Ama vasıf bakımından, sıfat bakımından ali hangisi? O senetteki ravilerin e, o, o mesela şu olması, daha sık olmaları diğer senetlere göre. İşte bu iki kısmı anlatacağız inşallah şimdi. Diyor ve yenkasimu, kısımlara ayrılır. Bu el-ulu, bu hani alilik, bu yüce, bu yükseklik ile kısmen iki kısma ayrılıyor. Bir uluvu adedin, uluvi adedin, uluvi adedin bedel. Yani adet bakımından alidir. E, adet bakımından nasıl ali olur? Ravi sayısı az olmasıyla. Ve huve ma'arrafehu'l muellif, müellif onun tarifini yaptı. Bir kavli şu sözüyle dedi ma kallet ricaluhu ila ahir. Ravi sayısı az olandır. Ona ulul adet diyoruz. Yani fekullu ma fekullu men fekullu hadisin, ne kadar bir hadis varsa o kalle ricalü senedi ve senetteki o ravilerin sayısı da e, az ise fihi o, o hadiste e, pardon fi fi fi, e, fi o senette ravi sayısı, senetteki raviler fi o senette eğer azsa bu tarz hadisler fehuve alin, bunlar e, o alidir yani ha. Evet.
Ve de fekullu ma fekullu isnadin, ne kadar bir isnad varsa, evet, e, kalle kalle ricalu senedi fihi, ondaki rical sayısı da eğer ki az ise fehuve alin. Ona ne diyoruz? Ali isnad diyoruz. Ve kullu ma kethura ricalu senedi bu sefer fihi, yani o senetteki ravi sayısı bu sefer çok olanlar fehuve nazilun. O da ona da nazil isnad diyoruz. Yani ravi sayısı çoksa nazildir. Ravi sayısı azsa alidir. Ve zalike bu anlattığımız e, e, sabittir. Çünkü yani şöyle bir durum var. İza kalle adedur rical. E, niye mesela ravi sayısı az oldu mu ona ali diyoruz. Ravi sayısı çok oldu mu buna nazil diyoruz. Bunun sebebi nedir? Ve zalike bunun sebebi e, şu sabitun li'ennehu, çünkü şöyle bir durum var. İza kalle adedur rical, ravi sayısı az oldu mu kalletil vesaitu, yani kallet adedul vesait, o vasıtalar ara, sayısı da azalıyor. <coughs> Vasıta beyne ravi ve nebi. <coughs> Ravi ile peygamber arasındaki vasıtalar da az, azalıyor. E, vasıtalar azaldı mı hata ihtimali de azalıyor. O yüzden ali oluyor. E, ve kullama kalletil vesaitu, vasıtalar da aracılar da azalınca daufe azalıyor, ihtimalul hatay. Hata yapma ihtimali de azalıyor. Yani daufe ihtimal, yani daufe e, tahammülül hatayı. O hata tahammülü ve de kabulü o da azalıyor. Yani hata ihtimali azalıyor. Evet. Yani ne kadar ravi sayısı azsa hata ihtimali de o kadar azdır. Ee, <clears throat> bu yüzden o isnad ali bir isnad olmuş oluyor. Ve yettadihu hâzâ, bu söylediğimiz zahir oluyor. Bil misali, örnekle dahi açıklanır. Ve yettadihu, bu açıklanır. Ee, bil misali, örnek ile açıklanır. Yani örnekle şöyle bir örnekle açıklayalım. Mesela fe izâ kâne ruvâtu Zeyden. Mesela diyelim ki ravilerimiz şunlardır. Zeyd ravidir. Kimden rivayet ediyor? An Amr'in, Amr'den. Amr kimden yapıyor? An Bekir'in, o da Bekir'den. Bak bir, iki, üç tane var. O zaman fel hata'u, hata ihtimali yahtemilu fil evveli, birincisinde ihtimal var. Ve yahtemilu fil thani, ikincisinde ihtimal var. Ve yahtemilu fil thani, üçüncüsünde ihtimal var. Yani toplamda üç hata ihtimali var. O zaman fel ihtimalatu selâthun. Bu ihtimaller üç tanedir. Selâthun diyoruz. Çünkü müennesede selâthun gelir. Mübteda haber uyumluluğu sağlansın diye. Fel ihtimalatu selâthun.
Buradaki ihtimaller üç tanedir. Ya bunda, bunda, bunda üç ihtimal var, hata ihtimali. Ve izâ kânû Zeyden, eğer şöyle olsaydı, ve izâ kânû bu raviler olsalardı, Zeyd Amr'den, Amr Bekir'den, Bekir de an Halid, Halid'in, Halid'den, o da an Süfyan'a, o da Süfyan'dan. E kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane ravi oldu. O zaman sara indena hamsete ihtimalatin. O zaman bizim yanımızda ne olmuş oldu? Beş ihtimal olmuş oldu. Beş ihtimal. Beş ihtimal oldu. Yani beş tane hata ihtimali oldu. E zaten ve ma'lum biliniyor ki ennehu şen, şöyle bir durum var. Kullama ne zaman ki, kullama yani meta, ne zaman ki kalle az olursa, ihtimalul hatay, ne zaman hata ihtimali az olursa, kâne akrabe ilel kabuli, kabule daha yakın olur. Yani daha çok e, kabule yatkındır. Hata ihtimali ne kadar az olursa kabule daha yatkındır, daha yakındır. O yüzden ravi sayısı az olana ali diyoruz. Ravi sayısı çok olana da nazil diyoruz. Bu uluvu adedindir. Adet bakımından alilik. Mesela feiza ruviyel hadisu, hadis rivayet edilirse bisenedin, bir, bir senet ile hadis rivayet edildi. Evet. O beynehu, yani beynen nebi sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizle ve beynen ravi ve ravi arasında hamsetun. Beş tane arada işte e, rical var. Beş ravi var arada. O ve ruviye min tarikin ahara. Aynı hadis başka bir yolla rivayet edilse, ondan sonra beynehu peygamberimizle ve beyne ravi, ravi arasında selasetun, üç tane şey var. Üç tane ravi var. Bir hadis iki farklı yolla rivayet edilmiş. Birinci yolda beş ravi, ikinci yolda üç ravi var. O zaman fethani, bu üç ikincisi, yani hani üç ravi olan var ya, huvel ali. Bu senedi ali olandır. Vel evvelu, ravi sayısı beş olan had, o had, senet var ya, o hadis. O e, huven nazilu. O da nazil isnattır. Lienne, niye peki e, beş ravi olan o nazil sayılıyor da üç olan e, ali sayılıyor? Lienne ihtimale ihtimalel hata'i, çünkü hata ihtimali fi selaseti üçte akallu, daha azdır min ihtimalil hata'i fil hamseti. O beş ravili olan senetten daha azdır. Beş ravili olan senette ihtimal hatası, hata ihtimali daha çoktur. Ama üç ravisi olan senette hata ihtimali daha azdır. O yüzden daha az olan o ali bir isnattır, yüksektir. E, hata ihtimali daha çok olan o nazil bir isnattır, düşük.
Peki ve hel yelzemu gerekir mi min uluvi senedi adeden, ravinin sayısı bakımından yüksek olan o senet, o senedin yüksekliğinden gerekiyor mu en yekune esahha minen nazili? O uluvi senet esahha minen nazil, yani ali isnad nazil isnaddan daha sahih olması gerekiyor mu? Sayısı bakımından bir senet diyelim ki ali oluşu o nazil o, o senetten daha sahih oluşunu gerektiriyor mu? Nekulu, biz buna cevaben diyoruz ki la yelzemu zâlike, böyle bir şey gerekmiyor. Yani la yelzemu kevnu kevnu uluvi senedi adeden as-sahha minen nazil yani ha. Böyle bir şey gerekmiyor. Niye gerekmiyor? La yelzemu li'enne hâzel adedel kalîle minel ruvat. Çünkü bu az sayı <coughs> minel ruvat. Bu az sayıdaki raviler kad yekûnu ruvatu fihim. Bazen fi o senetteki o, o, o raviler oluyor duafa. Bakıyorsun ravi sayısı az, o sayı az oluş azdır ama on, o, o sayı içerisindeki raviler zayıf ravilerdir. Ve yekunu fil adedil kesir ve bakıyorsun o sayı, ravi sayısı çok olan hadise bakıyorsun ki er-ruvatu fi, onun senedindeki raviler hepsi sikatun, hepsi sikadır. O esbatun hepsi böyle e, sabit, güvenilir ravilerdir. İşte fela yelzemu min uluvil isnadi adeden, o zaman o halde la yelzemu gerekmez min uluvil isnadi adeden, adet bakımından isnadın yüksek oluşu, yüksek oluşundan gerekmiyor en yekunel ali, o ali olan isnadın esahha, daha sahih oluşunu gerektirmiyor yani ha. Yani adet bakımından o isnad ali oluşu e, onu daha esah olması, daha sahih olmasını gerektirmiyor. Li'enne çünkü i'tibara, itibar edilmesi, li'enne i'tibara hali, evet, li'enne i'tibara hali ricali, oradaki o ravilerin halinin itibar etmesi emrun muhimmun, önemli bir durumdur. Yani zayıf ravilerle sikalar aynı değil ki. Sayıları önemli değil. Sika mıdırlar, zayıf mıdırlar? Bu önemlidir yani ha. Zaten işte ona da ulu sıfatın diyoruz. Ee, bu dersimiz buraya kadar olsun. Bir dahaki dersimizde de inşallah bu sefer ulu sıfat bölümünü işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.